Arkadaşlar merhabalar. Bugün sezon sonu kupa maçlarına giriyoruz. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu sezon aslında kupa videoları çektiğim bir sezon oldu. Ancak yeni sezona girmemizle beraber o eskiden yaptığımız o sıra dışı içerikleri, bununla birlikte o oynadığımız meta destelerini, o denediğimiz desteleri, sıra dışı içerikleri yapmaya devam edeceğiz. Bu sezon ancak hem geri döndüğüm bir sezon oldu. O yüzden daha çok kupa videolarıyla bu sezonu geçiştirmiş olduk. Şu anda da iki bin altı yüz yetmişteyiz. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Ha, şifacıyla başlayalım. Bu arada umarım ses iyidir. Şu an sesi çok ayarlayamıyorum. Telefon mu dondu, neden oldu anlayamadım ama. Şifacıyı atalım. Pardon, şifacıyı ne atıyoruz? Yavru ejderi atalım. Kafa gitti şu an benim, yani sesi düşünüyorum. Güzel, barbarlarla çok iyi savunduk. Pekka. E, zaten son zamanlarda büyülü okçu yerine normal okçular kullanılıyor da toplayıcıyı elime versen çok iyi olurdu. Vermedin. Neyse, şöyle oduncuyu atacağız mecburiyetten. Toplayıcıyı çevirmek için mecburiyetten atacağız. Yine kart döngüsü sağ olsun. Oraya vursun artık, yapacak bir şeyimiz yok. Kasırgayı harcamak istemedim. Mesela kasırga da hak kullanılabilirdi ama hedefim hayalet falan atarsa ana kuleye çekmek istiyorum. Tabii çok arkadan attın. Onu şifacıyla savunmamız gerekecek. Bu arada dünya yirmi dokuzunculuğu var bu arkadaşın. Videoyu duraklattığım için belki rozetlerini görememiş olabilirsiniz ama dünyada yirmi dokuzunculuğu olan bir Pekka'cı. Ki zaten Pekka bize sıkıntı bir eşleşmedir arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Ve, e, sağlam bir maç olacak bizim için de aslında. Güzel bir deneyim. Bir golem atağına çıkmanın vakti geldi bence. Zaten toplayıcımız da var. Mesela soldan bir atak yapar mı? Yapmadı. Soldan mesela atak yapması işime gelirdi. Evrimli barbarlar atardık. Bir de orayı savunmakla uğraşırdı. Güzel olabilirdi bizim için ama tabii akıllı bir oyuncu. Şöyle okçulara... Okçular ne alaka? Elektro ejderi atalım. Benim kafa bayağı gitmiş ya. Bayağı bayağı gitmiş. Yani saçma sapan şeyler yapıyorum. Alev topu geldi. Güzel. Hemen şifacıyla koruyalım. Elektro ejderi orada hemen eritmeye çalışacak. Yemezler. Yemezler o hamleyi. Hemen toplayıcımızı dikelim. Bir toplayıcı daha dikiyorum. Sen alev topu atarsan ben de toplayıcı dikerim Pekkacı. Hadi bakalım. Yıllarca golemcileri yediniz. Yıllarca golemcilerden kupa çaldınız. Artık intikam alma vakti geldi. Bas. Bu maçı alacağız. Bu maçı almanın, bu maçı almak zorundayız arkadaşlar. Ben çok fena bir gaza geldim şu an. Bir şeyler oldu bana. Ben bu maçı alacağım. Çok hırslandım şu an. Tamam, evrimli okçuların olabilir. Hiç fark etmez. Toplayıcımız var bizim. Bas bas. Kasırgaya atalım.
Yalnız şuraya bir oduncu atmamız gerekecek. Yalnız bine kadar düşürmüşüz. Hiç fark etmedim kuleye. Çok iyi düşürmüşüz bu arada kuleyi. Hemen bir toplayıcı daha dikelim. Çok büyük bir risk aldım şu an. Ama kart döngüm çok kötüydü ya. Şöyle yaptık. Çok iyi. Tam o vurabilir. Fena değil. Fena değil. Fena değil. Hala iyiyiz. Hala iyiyiz. Golemi de attım. Tamam tamam. Çok iyi oldu bu. Şuraya bir oduncu yeter. Buraya elektro ejder. Hadi bakalım Pekkacı. Eşleşme de sende ne olacak şimdi? Bir tane daha Pekka dönmemiştir diye düşünüyorum. Sanırım maç gidiyor arkadaşımız için. Buradan bir barbarlar da atalım. Yalnız orayı alamadık da. Şimdi yalnız sağ taraf sağ tarafı arkadaşlar kaybedebilir bu arada, biliyor musunuz? Ki zaten gerek kalmadı. Golem'in gücü işte. Golem'in gücü, galibiyetimizi aldık. Ben bu maçta çok gaza geldim. Çünkü Pekkacı arkadaşlar. Bakın Pekkacıları sevmiyor değilim. Ee, yanlış anlaşılmasın. Ama hani antidir ya bana. Antimi yenmenin verdiği bir keyif var burada. Şöyle de göstereyim. Bu maç arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? bir saat kırk üç dakika önce videoya girdim. Ve tamamen bende bir eşleşme. Ancak internetim gitti. Videoyu yüklüyordum. Ee, bu videoyu bu arada cumartesi günü çekiyorum. Hani dün yüklediğim video için konuşuyorum. İnternet gitti. Video yüklendiği anda Clash Royale oynayamıyorum ben. Ee, ancak şu şekilde profilini göstereyim. Dünya yirmi dokuzunculuğu ve yüz doksan dokuzunculuğu olan bir oyuncuyu almış olduk. Maçlara geçelim. Umarım bu arada ilk videoda sesim iyi çıkmıştır arkadaşlar. Biraz fazla çıkmış olabilir. Kusura bakmayın. Şeyden dolayı hani oyun sesi fazla çıkmış olabilir. Benim sesim çıkabilir. Onda çok <laughs> sorun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sunuyorum maçı yani. Kasırga atalım. Şimdi varile kasırga atıyorum da adam oduncu balon çıkıyor. Ben <laughs> sinir, sinir oluyorum. Bakalım. Hmm, yavru ejder. Oduncu balon olabilir. Golem olabilir. Mezarlık olabilir. Şu an bu üç desteden biri olabilir. Muhtemel. Yalnız orada birbirlerini görmeleri... Oduncu balon mu ya? Ciddi misin ya? Ya gerçekten ciddi olamazsın yani. İşte arkadaşlar böyle şanssızlıklar. Bir de dondurma atar. Of çok güzel. Tamam güzel. Çok iyi oldu. Bundan sonra hayatta kasırgayı kullanmam bu arada. Ha oduncu balon değil sanırım. Yani oduncuyla şövalyeyi aynı destede kullanır mı emin değilim. Neyse. Toplayıcımızı bir dikelim. Şövalye vursun.
Ne gelecek? Oduncu atacağım. Ya muhtemelen kasırgası olması muhtemel olabilir. Hmm, güzel, atıcıyı kullanması iyi oldu. Ana kuleyi açamayabilir. Çok iyi. Güzel, ana kuleyi de açtırmadık. Fena değiliz. Yavru ejderle savunalım. Kasırga elimizde. Şu an maç bizim için bu arada güzel gidiyor. Şimdi bir ana kulemizi de açarsak çok çok daha güzel olacak. Bir de rakibin oduncusu var mı? Merak ediyorum. Hani şövalyesi olan bir oyuncunun e, şey olacağını düşünmüyorum, açık konuşayım. Yani bana çok fazla oduncusu var gibi gelmiyor. Şöyle yapalım, bir iksir boşa gitmesin. Bazı oyuncular var. Mesela tecrübesiz oyuncular burada hemen işte balon kulede diye şey atıyorlar. Dondurma atıyorlar. Ana kuleye çekince de dondurmaları aslında boşuna gitmiş oluyor. Böyle çömezlikler yapan oyuncular olabiliyor yani. Güzel, o da güzel. Vay be demeler başladı. Toplayıcının gücünü görmeye başladı rakibimiz. Golem atağına çıktık. Şöyle elektro ejderimizi atalım. Şimdi bu arkadaşı ben daha çözemedim. Yani dondurması vardır. Onda e, bir ihtimal, yani dondurmasının olmamasının ihtimalini vermiyorum. Köprüde bakın şeyi yakalamamız çok iyi oldu. Ve rakip çok iksir harcadı. Sola sen sekiz iksir harcadın. Dondurmayı da bu arada çok iyi atmadı. Normalde böyle yavru ejderle falan kombolayıp atarlar. Rakibin attığı e, dondurma da çok iyi değildi. Çünkü hani sola sekiz iksir öyle basarsan olacağı bu. Atağa çıkıyoruz. Rakibi yakaladık gibi duruyor. Şu an atmayacağım kasırgayı. Yavru ejderi bekliyorum. Tamam, şöyle bir kasırga mükemmel gider. Tabi bununla da durmuyoruz. Soldan evrimli barbarlarla darlıyoruz. Şu an çünkü çok az iksiri var. Sağlı sollu darlıyoruz arkadaşlar. Ve ikinci galibiyetimizi de aldık. Yine toplayıcımızın gücüyle. Rakibin büyük büyüsü yok ya. Toplayıcıyı dikiyoruz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde oynadığımızda güzel hamlelerle ikinci galibiyetimizi de almış olduk. iki bin yedi yüze de geldik. O maç, o dev mezarlıkta çok sinirlendim ya. Hani gerçekten inanılmaz sinirlendim. Çünkü eşleşme bende. Rahat kazanacağım bir maçı internetten kaybettim. Ki zaten e, buradaki bu emojiyi de aldım arkadaşlar. Evet, King of Iran. Ya bu arkadaşın yani Barzo bir deste kullandığını düşünüyorum. Çünkü benim Clash Royale'de ha, İran'ın milli destesi. O olabilir. <laughs> İran, bak İranlılar tazıyı, kıvılcım destelerini ve golem destelerini çok seviyorlar. Golem Elit Barbar, Tazı Balon, Cehennem Ejderi destesi çok severler. Hemen bastı zaten. Şaşırtmıyorlar ya. İran <laughs> İran'ın küresel oyuncuları. Bakın istediğiniz desteği de oynayabilirsiniz. Burada hani kesinlikle bir ırkçılık gibi bir durum yoktur. Her oyuncunun oynadığına saygı duyarım. O ayrı bir konu arkadaşlar. Ancak İranlı oyuncular hiçbir zaman beni şaşırtmadılar. Ve dondurmayı da efsane attı.
Ya hani İranlılarla oynamayı çok seviyorum bakın. O ayrı bir konu. En çok oynamaktan keyif aldığım, e, ülke olarak keyif aldığım ülke İran. Kesinlikle yani mükemmel desteleri var ya. Hani efsane bir oyun tarzları var yani. Biraz da delilik de var. Tam benim gibi yani. Tam bana uyumlu bir e, küreseli var İran küreselinin. İhihuhu. <laughs> Bravo falan. Manyak oyuncular ya. Golemi basalım. Hadi oraya al. Tazıyı bastı. İşte bu hiç sevmediğim bir hamle biliyor musunuz? Yani ee, tazıyı böyle atıp tanklıyorlar ya ki bu oyuncu da muhtemelen cehennem ejderi de vardır. Kesinlikle şaşmaz. Aynen belli yani. O deste. Tazı balon cehennem ejderi destesi yani. Dedim. Dedim arkadaşlar yani belli. Dondurma da var. Çok kötü ya. Maç gidebilir. Alevin yoktur herhalde. Bir de alevin varsa problem çünkü. Şöyle yapalım. O elektro ejderimizi bir koruyalım orada. Aslında önüne bir golem çok iyi giderdi. Hatta atalım mı ya? Cehennem ejderi de orada atılabilir. Neden atılmasın? Bir evrimli barbarlarla da destekleriz. Bizim solu almamız lazım. Alamıyoruz solu. Çok çok sinirleniyorum ya. Solu alamadık. Şöyle yapalım. Bir de dondurması da var bu arkadaşın. Çok güzel. Yakaladık mı? Vuruyoruz. İşte bu. Dondurma atacak oraya. Koşun çocuklar. Tamam. E, bir tanesi yaşıyor. Havadan basıyoruz şu an. Oraya tazı mazı atar bu ya. Kesin tazı atar oraya. O yüzden yerden basmamız lazım. Çok iyi. Barbar atabilir. O yüzden ben de barbarlarla destekledim. on üç saniye dondurma atacak ya. Hadi hadi. Lütfen. İşte bu. İşte bu. Galibiyetimizi al galibiyetimizi almadık. Kuleyi aldık sadece. Tamam güzel. Toplayıcıyı dikelim. Kontrollü olalım. Ben basarım bu arada. Orada acımam. Sen şimdi yer destesisin. Orada vururuz. O oduncu acımaz oraya. Çok vurur. Ben sana söyleyeyim. Eyvah demeler başladı. bin dokuz yüz dokuza düşürdük. otuz bir Mart isyanının olduğu e, ikinci meşrutiyetin il, yok, ikinci meşrutiyet bin dokuz yüz sekizde ilan edildi de. Neyse. Yalnız maç gidiyor şu an. Meşrutiyet falan diyoruz da. Hareket ordusu falan gelecek. Oduncuyu atalım. Güzel. İsyanı bastırdık mı? Yok, isyan bastırılmamıştı da normalde. Yok, bastırıldı. Hareket orduları Selanik'ten bastırmıştı. Aynen, Atatürk de vardı içinde. Neyse benim kafa gitti şu an. Hemen bir golem.
Elektro ejder çarpsaydı tarih yazardık da. Elektro ejder çarp şunu. Çarp, çok güzel. O golem kulede şu an. O toplayıcı şey, ne toplayıcısı? Bende ne var şu an ya? Saçma sapan konuşuyorum. Hemen destekleyelim. Yer kartı anlamında sıkıntıları var çünkü. Yalnız şu an aslında biz öndeyiz de şimdi dondurma falan var. Hiç güvenemiyorum ya. Şöyle golemi atalım. Yalnız şu an var ya çok çok büyük bir risk aldım. Of of of. İranlarla olan maçlar ne geçiyor ama ya. Hemen şöyle. Bir tane daha gelecek. Biz bundan sonra savunmaya atacağız herhalde. Yok şöyle bir barbarlarla da orayı bir rahatsız edelim. Yoksa bu arkadaşımız daha gelir. Hemen şöyle bir kasırgayla çektik. Galibiyetimizi aldık. İşte bu çok zor bir maçtı ama. Çok zor bir maçtı, galibiyetimizi aldık. Arkadaşlar her zaman derim. İranlılarla olan maçlar hep sarmıştır. Yani şu maç gerçekten hani bugün oynadığım keyif, hani en keyifli üç maçtan biriydi. Hatta en keyifli maç da diyebilirim yani. Mükemmel bir maçtı. Beni izler mi bilmiyorum ama neyse. üçte üç gidiyoruz. Evet arkadaşlar, zehirli oku attım. Biliyorsunuz ben dörtte üç yaparım her zaman. Bu maçı kesin kaybetti yani. Garanti veriyorum. Let us cook. Evet, bir Walter White izlenimi aldım. Let's cook. Walter. Şey yok, Jesse. We need to cook falan. Her neyse. Evet, altı Şubat'ta geliyor. Deprem zamanı çok sıkılıyordum. Çok amaçlı tesisteyken e, Breaking Bad'i bitirdim arkadaşlar. Hatta bir günde sekiz bölüm falan izlediğimi biliyorum yani. Bu nasıl bir başlangıç ya? Maç başı. Bir de dondurma attı. <laughs> Az önceki adam değil mi bu? Onun da arkadaşı falan mı geldi acaba? Yapabilir. üç kişi, e, üç kişi izliyordu. Bu tür snipe'ları çok yaparlar küreselde. Mesela iki tane kupası yakın arkadaş bunu yapabilir. Ki zaten o İranlıydı. Bu arkadaşımız da Arap gibi duruyor. Olabilir yani. Benzer coğrafya, neden olmasın? Aynı deste. Cidden aynı deste bu arada. Hadi bakalım. Onu yendik. Seni de bir yenelim. Buradan bir elektrojler atalım ama. Yok. Biraz daha farklı bir versiyonu gibi duruyor. Aslında biliyor musunuz? Bir golem atasım var önüne de. Öyle bir şey yapmayacağım. En iyisi bir toplayıcı daha çevirmek. Çünkü bu arkadaşlarda büyük büyü olmaz. Yalnız umarım dondurma gelmez orada. İskelet ejderleri atsam da çok umurumda değil. Onlar vursun. Güzel. Çok iyiyiz şu an. İki toplayıcımız var. Bir hahu'yu atalım. Hahu. <laughs> Bu da, bu emojiyi çok seviyorum ya. Yani bir mutluluk veriyor insana. Ben buradan gideceğim bu arada. Hadi bakalım. Yine Yaherro Yamerro deme bak. O zehirli oku atma. Haberin olsun. Bak ben bir giderim. Bir giderim. Ben sana söyleyeyim sonra.
Neyse böyle dip de yeniliriz de şimdi. Büyük konuşmayayım. Ama ya Hero ya Mero'larda iyiyimdir arkadaşlar. Bunu hep söylerim yani. Barbar gelebilir. Var mıdır ki? Varsa da. Bas. Sen gideceksin öyle köprüden hamleler yapacaksın. Tersten barbarlarla da atak. Oh my god, bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu yalnız. üç tacı vermedikten sonra okeyim bu arada ben. Hayır, balona vur. Aa, kasırgayla çekmedim. Kasırgayı ben niye atmadım ya? Arkadaşlar çok büyük bir aptallık yaptım. Kasırgaya atmadım. Orada bir nutkum tutuldu. Kasırgaya atsaydım kazanıyordum. Niye öyle bir şey yaptım ben? Çok anlayamadım açıkçası. Bir kafam karıştı, bir şey oldu. Evet, Yahero Yamero'yu kaybettik. Ama yani kendi aptallığımdan kaybettim. Orada atmalıydım. Ana kuleye çekeriz diye düşünüyorum. Evet. Logbait. Logbait gelmeseydi iyiydi ya. O maçı kaybedince olacağı bu. Of ya. Neden ben öyle bir... Yani dörtte üç yapmak için tarih zorluyor gerçekten arkadaşlar. Yani ben dörtte üçü neden hep yapıyorum? Neden hep böyle oluyor anlamadım. Bir de şimdi çok büyük bir anti ile oynuyoruz. Logbait. Hiç sevmiyorum. Roketi ayrı dert, felaket kulesi ayrı dert. Neyse bekleyelim. Logbait'e sabrın sonu selamet sistemiyle oynuyoruz. Nedir o sistem? İki kat iksire kadar beklemek yani. Güzel oldu bu arada böyle atması. Biraz olsun sevindim. Evet, ilk dak-, ilk birinci dakika sekiz yüz hasar yedik. Şöyle bir şifacı atalım. Prensesini hala çıkarmadı. Evet. Elektro ejder atalım bari. dört kişi de izlemez ya. Hani Logbait gelince mi dört kişi izliyor? Normalde izlemiyorsunuz. Logbait olunca mı izliyorsunuz yani? Yenileceğim maça gel- geliyorlar bunlar da. üçe düştü. Biri duydu herhalde. <laughs> Ya da şey düşündü. Logbait'e karşı oynuyor. Kesin yenilir. Ben gideyim falan. Evet, bu arkadaşımız fıçıları hep güzel atıyor. Böyle atmaya devam etsin. Ya bu arada iki dakika için az bir hasar yedik. Yani çevrilebilir yani. Ben bu maçı kazanabilirim. Şöyle attım. Hemen oradan prensesle falan bir şeyler gelebilirdi. Yine bir internet mi gidiyor? Gitmesin.
Güzel, al onları da. Yine roket atacak biliyorum. Buradaki amacım hani aslında şu. Elimi döndürmek. Çünkü hani benim elim Logbait'teki gibi öyle dönmüyor. O yüzden e, hani elimi döndürmek için atıyorum. Biliyorum hani e, toplayıcı diktiğim zaman roket atacağını biliyorum. Ama atmamın sebebi dediğim gibi elimi döndürmek. Yalnız iki tane vurması kötü oldu orada. Darlamaya da devam ediyor. Goleme çıkamıyorum. Yine toplayıcı atıyorum. Adam böyle böyle üç taç alacak. Ya bazen şunu da diyorum, hani Logbait'e karşı golem atmanın aslında doğru bir zamanı yok. Çünkü her zaman darlıyor. Onu bir alsan güzel olurdu. Ki aldın da aslında. Böyle barbarlara çıkalım. Gene fıçı gelebilirdi. Barbarlar orada bizi birazcık böyle korur mu acaba? Yani bir savunma inşa edebilir miyiz? Golem biraz daha gelene kadar ama o vuracak yine. Evet. Yavru ejderi atalım. Evet. Zehirli oku attı rakip. Yine ben toplayıcı dikiyorum. Çünkü golem at, yani golemin arkasında ne desteklersem rokete zaten gidiyoruz da. Rakip de bu arada ısrarla toplayıcıya o roketi atıyor. Şöyle bir evrimli barbarlarla bir deneyelim bir şansımızı. Sen şimdi orada bir çete mete at. Zaten ana kule açık. Ana kuleyi de nasıl açtı bu arada? Ha, şeyle açmıştı, hatırladım. Hiçbir işe yaramadı bu atak. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Yavru ejder atalım. Fıçı gelecek zaten. Şövalye kilitlendiği anda o fıçıyı atar. Şaşırtmaz. Tekrardan toplayıcı dikiyorum. Yine roket atar mı acaba? Israrla atıyor ya. Bu adam toplayıcıdan bence zamanında çok çekmiş. Yani adam ısrarla atıyor ya. Bu kadar ısrarla toplayıcıya roket atan çok az görüyorum. Ya kaç tane toplayıcı diktim. Hepsine de roket attı. Helal olsun. Şöyle yaptık. Çarp. Evet, adam ilk defa roketi savunmaya kullandı. Şöyle bir hata çıktık diyeceğim de rahat döndürür ya. Savunur da yani üç kule var. Ekstradan ee, aynen. Bu maç da gitti gibi. Ben bir maça daha gireceğim arkadaşlar. Yani video uzun olsun. Zaten e, uzun videoları seviyorsunuz diye düşünüyorum. Yemek yerken falan izleyen de adam artık dalga geçme moduna geçti. Zaten antisin yani e, hiç konuşma bence. Zaten bu maçı almalıydın. Benim aklım hala önceki maçta. Yani o maçı nasıl kaybettik hala onun e, psikolojisindeyim açıkçası. Gül tamam. Evet, rakibimizi bulduk. Şu anda beşte üçüz arkadaşlar. üç galibiyet iki yenilgi aldık. Bu maçı da kazanıp dört galibiyet iki yenilgi ile bu videoyu bitirmek istiyorum.
Uzak doğudan bir oyuncuyla oynuyoruz. Yarasaları evrimliymiş. Evet. Rakibimiz bekliyor. Ben de bekliyorum. Kıvılcım. Şöyle elektro ejderi bir atalım. Yalnız yavru ejderin şu an elimizde olmaması kötü. Ama kasırgamız da var. Bilmiyorum. Kıvılcıma dikkat. Ya orada şimdi o elektro ejderi almak için bir şeyler gelebilir mi diyecektim. Tersten gelmeyi tercih etti. Zaten bu hamle yıllardır bir değişmedi. Bitmedi arkadaşlar. Hala yapılır bu hamle. Mini Pekka şey e, dev. Değişmeyen <laughs> yılların hamlesi yani. Tamam. Rakibi görmüş olduk. Bir anlık yine internet gitti. Toplayıcı dikelim. Bakalım nasıl bir reaksiyon vereceksin. Evet. Önüne dev mi? Goleme çıkıyorum o zaman. Güzel. beş iksir harcadın orada. Evet. Bu çok iyi olmadı. Evrimli barbarımız dönmedi ve rakip atağa çıktı. Orayı da aldı zaten. Şöyle elektro ejderi atalım. Şu an için yani orayı zaten bırakırsak üç taçı yeriz. Kıvılcımla savunur. Şu an hedefim arkadaşlar e, tersten de oduncu evrim, oduncu ile evrimli barbarlar yapabilirim. Aynen. Tersten giden bir e, yavru ejderimiz de var. O yüzden böyle bir şey yapalım bir. Güzel. Güzel. Fena değil. Onlar bayağı vurur. Çok iyi. Soldan da mükemmel vurduk. Evrimli barbarlardan hiç beklemiyordum oraya almasını. Harikasınız evrimli barbarlar. Evrimli barbarların güzel taraflarından birisi. Üç tacı yiyebiliriz bir dakika. Yalnız bir dakika. O mini Pekka nereye gidiyorsun? Şuraya gel. Bu çok kötü oldu. Şöyle gel, şöyle gel. Aman. Bir savunmamızı bir kuralım. Ondan sonra konuşuruz evrimli barbarların ne olup ne olmadığını. Yani bize diğer taraftan da böyle atak yapabilme fırsatı sunuyor. Bu yanı çok güzel. Barbarların elimize gelmesi çok iyi oldu. yüz doksan sekiz kaldı orası. Minyon sürüsü de varmış rakibim bu arada. Son bir şansını deneyecektir. üç taca deneyebilir. Bu arada şeyi çok garip attı ya. Onu fark ettim. Çok güzel. Mükemmel savunduk. Şiirsel bir savunma yaptık.
Güzel. Evet, bundan sonra zaten kaybettiği belli oldu. Yani evrimli barbarlar gerçekten arkadaşlar bize maçı kazandırdı. Sol tarafa zaten güzel bir hasar vermiştik. Sağ tarafı da almış olduk. Yani öfkeli bir şekilde ki zaten kendilerinden de biraz öfkeleniyorlar evrimli barbarlar, biliyorsunuzdur. Galibiyetimizi almış olduk. altıda dört yaptık arkadaşlar. iki bin altı yüz yetmişte başladık herhalde. iki bin yedi yüz yirmi sekiz. bin yüz otuz sekizde bitirelim. Ee, belki arkadaşlar pazartesi günü de bir video gelebilir. Küreselde oynadığım, top bin içerisinde oynadığım bir video belki gelebilir. Ee, gelmezse de öbür sezon için artık sıra dışı içeriklerimizin olduğu, tabii yine kupa videolarımızın da olduğu içeriklerimize devam ederiz. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.